Canlar günaydın. Şimdi sistemin başındayım. Bir hafta oldu tereleri ekeli. Bakalım nasıl olmuş. Bazılarında böyle kurumalar var. Bazıları böyle gitti. Bunların sebeplerini araştıracağız. Bazılarında böyle büyük yapraklar çıktı. Ucunda sararmalar var. Bazıları hani iyi durumda. Bazıları fideden kötü gelmişti ama mesela bu fideden iyi gelenlerden sarardı. Sebebini bilmiyorum. Şu gitti mesela tekrar. Ama şunu göstereyim. Şu gayet iyi durumda. Arada birkaç tane daha var böyle gayet iyi durumda olan. Bakalım. Deney başarısız mı olacak, başarılı mı olacak göreceğiz. Şu an bazıları gidiyor, bazıları kötü gidiyor. O yüzden ellemiyorum. Devam edeceğiz. Hani ne kadar duruyor, ne kadar şey yapıyor. Sonrasında tekrar bu duruma karar veririz. Bakalım. Görüşmek üzere.